Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi günler diliyorum. Yarın haftanın ilk işlem günü başlayacak. Bilmeniz gereken bazı önemli bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yarın Cuma günü endeksimiz altı bin şey dokuz bin altı yüz yetmişlere kadar falan geldi. Yani yukarı yönlü hareket yaptı. Bir gel gel hareketi olabilir arkadaşlar, yine de aklınızda bulunsun. Ben endeksin yani dokuz bin iki yüz ile dokuz bin dört yüz önce dokuz bin iki yüzün sonradan çalışacağını düşünüyorum. Tabi al-sat tavsiyesi değildir. Çünkü arkadaşlar borsamızda şu an bir para girişi yok, bir şey yok. Olumlu bir haber yok. Yurt içi yurt dışı haberler kötü. Yani bir hikaye yok yani. Hikayesiz bir yükseliş var. Yani bundan sonra tabi güçlü bir hikayelerle desteklerlerse şeyi, borsayı, yukarı yönlü trend başlar. Ama şu durumda başlama ihtimali hemen hemen yok gibi arkadaşlar. Eğer öyle bir durum olursa ben tekrardan size acil video çeker paylaşırım. Bulunduğunuz hisseler sağlam olsun ki artık çoğu dip seviyelerinde. Yalnız bazı hisseler var ki arkadaşlar biraz da bunlardan size bahsedeceğim. Özellikle BIST otuzda. Sasa ve Hektaş diye iki tane hisse var. Arkadaşlar bu hisseler, bak ben bu hisseleri yanından bile geçmiyorum. Analiz bile etmiyorum yani. Bu hisseler adama ekmek yedirmez. Bunlar borsacı hissesi. Adam o gün ben baktım hayret ettim ya. dört milyon lot satış girmiş Sasa'nın sahibi. iki milyon lot aşağıdan alış girmiş. Şok geçirdim yani. Arkadaşlar bu hisseleri almayın almayın. Bak bu tarz hisseler size para kazandırmaz. Bu hisseleri almayın, yanından geçmeyin, size para kazandıracak sahibi borsacı olmayan hisselere gidin. Sasa ve Hektaş çok ün yapmış, çok namlı hisseler. Özellikle Sasa. Bir ara ne diyorlardı? Sasan iler, Hektaş iler. Sasası olanın tasası olmaz, bilmem ne. Ama burada işte şu psikolojiyi çalıştırıyorlar size. Siz dışarıda, toplumda yaptığınız benzer hareketleri gelip borsada yapmayın. Size defalarca söyledim. Toplumda hani zengin adamların peşinde koşarsınız ya. Kravatlı, nam sahibi, ün sahibi, makam sahibi, rütbe sahibi. Gelip borsada bunu yapmayın. Sizi çarparlar. Tokatlarlar. Adam borsayı açar açmaz ilk tanıştığı ise Sasa. Neymiş efendim? Türkiye'nin en büyük polyester üreticisiymiş. Bana ne en büyük polyester üreticisinden? En küçük hissesi dürüstse polyesterin ben gider onu alırım. Adam büyümeye açıktır. Borsacı değildir. Çarpıcı değildir.
Siz bundan kaybediyorsunuz işte. Neymiş? Endeks otuz hissesiymiş. Neymiş? Şuradan şuraya gelmiş. Lan oradan oraya hangi hikayene getirmişler? Nasıl getirmişler? Getirirken kaç kişi içinde vardı o hissenin? Çoğu yoktu bile. yüzde doksan dokuzu yoktu bile ne. Belki yüzde biri vardır. O da hisseyi almıştır, unutmuştur az bir miktarda. Bakmıştır sonradan beş yüz kat gitmiş, üç yüz kat gitmiş. Ne? Kafanızda şu oluşuyor hemen. Efendim bu iki yüz üç yüz kat yapmış. Bir daha belki üç yüz dört yüz kat yapar. Rüyanızda yapar. Adam hisseyi böyle böyle paramparça etti ya. on milyar ama on beş milyar lota çıktı sasa. Sen daha neyin peşine koşuyorsun? Ya arkadaş sinirlenmemek elde değil ya. Ya <clears throat> acıyorum ya. Acıyorum yani, küçük yatırımcı gelmiş kendini böyle boş beleş hisselerde heder ediyor ya. Tamamıyla çöp. elli yıl geçse ben o hisselere ne bakarım, ne analiz ederim, ne alırım ya. Emlak Konut, Sasa, Hektaş. Neymiş? Çok para kazanmış. Ya para kazanması önemli değil değil. Sahibi kim? Borsacı mı? Değil mi? Şirketi yiyorlar mı? Yemiyorlar mı? Size defalarca söyledim bunlara bakın diye ya. Hiçbirine bakmıyorsunuz. Hayret ediyorum yani, ben endeksi seyrediyorum. Yatırımcıların çoğu yüzde doksan dokuzu şu anda perişan zararda. Hayret ediyorum. Yani ben bu insanlar bu hisseleri nasıl alır? Nasıl bu hisselerin peşinde koşar? Hayret ediyorum. Koza, kozalaklar, koza, kozal. Ya bunların peşinde koşmayın. Endeks otuzda var ya dört tane beş tane hisse var ha. Başka yok yok. Bunu anlayın ya. Hangisi sizi para kazandırmış? Petkim. Para mı kazandırmış? on senedir aşağı yukarı aynı fiyatında. Emlak Konut para mı kazandırmış? Bankalar yıllarca aynı fiyatında kaldı. Bu son bir, bir, bir yıldır, bir buçuk yıldır bir rally çektiler. O da hisseler kendilerinde yarın öbür gün de tepeden servis ederler millete. Bitti gitti. Defalarca size şunu söyledim. altı yüz hissenin içinde bak adam akıllı elli tane hisse ya var ya yok. Bu adam akıllı elli hissenin içinde de on on beş tanesi, yirmi tanesi çok güzel sizi ihya eder. dört beş tanesi de sizi zengin eder. Bunları arayıp bulacaksınız. Adam daha çıkmış diyor ki altı yüz hisseden iki yüz tane alacaksın. Ya kafanda mı var kardeşim senin ya? Milleti ne hale getirdiniz? Borsadan soğuttunuz milleti ya. Bak o milyon takipçisi olanlar, beş yüz binler takipçiler olanlar bak video çekemiyorlar. Niye? Size karşı yüzleri yok. Ama biz burada defalarca video çektik, şey yaptık. Dedik şunu yapmayın, bunu yapın. Space odalarının, tahtacıların, Twitter'cıların, WhatsApp gruplarının bunların peşinde gitmeyin. Defalarca söyledik. Oturun ders çalışın. Adam bana yazmış hocam diye ben abone olsam diye. Abone olsam kaç para alıyorsun? Dedim sen hiç abone de olma. Sen direkt borsadan çıkış yap. Ya YouTube'da abone olmak bedava bedava. Ne parası? Adam daha bunu bilmiyor, gelmiş hisse senedinin peşine düşmüş.
Kardeşim size defalarca söyledim. YouTube'da beğeni atmak, abone olmak bedava, ücretli değil. Katıl üyeleri ücretli. O da bende yoktur. Ben bu işin için para alamam. Ben sadece video çekeceğimi söyledim. Videolarımı çekmeye devam ediyorum. Küçük yatırımcıyı korumak istiyorum. Ki artık küçük yatırımcı tabirini kaldırdım. Benim için büyük yatırımcı, kafası çalışan adam büyük yatırımcıdır. İsterse on bin T L'si olsun. Ben artık büyük yatırımcıya hitap ediyorum. Sermayesi büyük değil. Kafası büyük olana. Kafası küçük olan bu kanala gelmesin. Bakmasın. Boşuna zaman harcayıp seyretmesin bu kanala. Yazık günah ya. Şok oluyorum ya. Sasa'nın, Hektaş'ın yaptığı hareketlere bakıyorum. Enerji firmalarının yaptığı hareketlere bakıyorum. Kale Seramik'i yüz elli liraya götürdüler. Oradan getirdiler otuz dokuz liraya. Siz ne anlatıyorsunuz? Daha adam çıkmış benim videomu eleştiri atıyor. Ulan beni dinleyenler kar etti kar. Zararı boş, şeyi boş ver. Ana parayı korumayı kar ettiler. Sen git o goygoycuların peşine takıl. Yani arkadaşlar e, sinirim şöyle yani. Kendimle alakalı değil. Üzülüyorum yani. İnsanları bu hale getiriyorlar. Ya adam borsaya ilk girer girmez hangi şirket ünlü, hangi şirket büyük onun peşinde koşuyor yani. Çünkü hayatı boyunca hep onu yapmış. Kim zengin, kim makam sahibi onun peşinde koşmuş. Gelip burada da aynı şeyi yapıyor. Sürü psikolojisi işte. Yani mantığınızı değiştirmezseniz, dünyadaki siyasi haber akışlarınız, siyasi bilgileriniz olmazsa borsada para kazanamazsınız. Bir iki sefer tahtacı lütfeder, bir iki sefer şans eseri götürürsünüz. Onun da dört katını geri verirsiniz. Ya ben sevgili halkımız bakıyorum borsada işlem yapanların, yani bu son sekiz milyon yatırımcı mı ne diyorlar? Ya bunun içinde yüz bin kişiyi çık, geri kalan hiç kimsenin bir bilgisi falan yok ya. Hasbelkader o hisseyi al, bu hisseyi sat, o hisseyi al, bu hisseyi sat. Böyle takılıyorlar. Yani bu, bu belli olmaz ki. Bir şey kazanmazsınız. Çarpılırsınız. Sadece bu kadarını söyleyeyim yani. Tahtacılar kafanıza kafanıza vurur. Tercih sizin. Bak ben şimdiye kadar hiçbir videomda demedim. Benim kanalıma beğeni atın veyahut da abone olun. Demem. Çünkü ben burada bedava bilgi veriyorum. Bedava verdiğim şeyin bir de sizin peşinizde mi koşan? Olmak olmamak sizin kendi tercihinizdir. Olanın da işi rast gelsin, izleyenin de işi rast gelsin, izlemeyenin de. Ben onun peşinde koşmam. Ben hem kendime ders olsun diye bu videoları çekeceğimi söyledim ki ileride ben analizim yapam. Diyeyim ki ben bu videoları çektim. Bak şurada şu başarıyı yakaladım. Şurada şu, şu e, analizlerde şu tespitlerim doğru çıktı.
Bana da ders olsun diye. Onun haricinde abone çok olmuş, olmamış, beğeni olmuş, olmamış hiç benim umurumda bile değil saygıdeğer takipçilerim. Önemli olan sizin kar etmeniz, kazanmanız, doğru bilgilere ulaşmanız. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Ee, fazla sizi sıkmayayım. Ders çalışın, kitap okuyun. Siyasi kitaplar, tarihi kitaplar, iktisat kitapları, finans kitapları, bunları okuyun. Genel kültürünüzü geliştirin. Borsada fırsat bitmez. Her zaman para kazanırsınız. Her zaman. Düşerken bile para kazanırsınız. Düşerken bile trade yaparsınız. Çıkarken de trade yaparsınız, düşerken de trade yaparsınız. Çok önemli videolar daha çekeceğim size. Sadece siz e, ne istiyorsunuz ona göre yazın, ben çekeyim. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.